Kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin yeni risk haritasını paylaştı. Haritaya göre Türkiye'de tek mavi il Şırnak kaldı. bir Mart'tan bu yana kırk bir il daha kırmızı kategoriye girdi. Bu kapsamda İstanbul, Ankara ve İzmir'in de aralarında bulunduğu elli sekiz ilde cumartesi kısıtlamaları geri geldi. Toplantıda alınan bir diğer karar da Ramazan ayında ülke genelinde hafta sonları sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Bununla birlikte Ramazan'da lokanta ve kafeler paket servisle sınırlandırılacak. Kırmızı kategoriye giren illerimiz şu şekilde: Kırklareli, Edirne, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Yalova, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Bilecik, Düzce, Bolu, Zonguldak, Bartın, Karabük, Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Erzurum, Rize, Artvin, Ardahan, Iğdır, Erzincan, Elazığ, Malatya, Adıyaman, Gaziantep, Osmaniye, Sivas, Kayseri, Niğde, Karaman, Mersin, Antalya, Isparta, Konya, Aksaray, Nevşehir, Yozgat, Amasya, Tokat, Çorum, Çankırı, Ankara, Eskişehir, Kütahya, İzmir, Aydın ve Muğla'dır. Haritamızda ise mavi kategoride kalan tek ilimiz Şırnak'tır.